Geldik. Buz gibi. Tamam.
Biraz gülümseseniz o ne? Ya bu ne diyorsun?
Üç tane dişim var abi.
Ben Ankaralıyım ama Gümüşhane'de çalışıyorum. 2 yıldır buradayız ama Artabel'e ilk defa geldik. Parkur çok zor değildi. Yağmur vesaire olmadığı sürece bence rahatlıkla yapılabilir. 5,5 yaşındaki çocuk yaptıysa bence herkes yapabilir. İlk defa geldik. Çok güzel ama sanırım seviye birazcık azdı. Normalde benim gördüğüm fotoğraflarda birazcık daha seviye yüksekti. Herhalde evet, yağmur yağınca kış dönüşü falan muhtemelen daha yoğun olur göller. Ama çok güzel, bence görülmesi gerekiyor.
Doğa harikası. Yani herkesin gelmesini tavsiye ederim. Rahat gelebildin mi buraya?
Evet.
Çok güzel. Yaklaşık 10 kilometre civarında bir yürüyüşümüz vardı. Değil mi?
Evet.
Nasıl geçti 10 kilometre?
İyi.
Rahat, biraz yorucuydu ama, değil mi?
Evet.
Gümüşhaneliyim. Ankara'da okuyorum. Buraya yani arkadaşlarımla birlikte geldik. Yani görülmesi kesinlikle değer gerçekten ama zorlu bir parkur. Benim için zorluydu. Ama cidden şiddetle öneriyorum gelip görülmesini. Temizliği çok önemliydi benim için. Çok güzeldi. Hani insanların gelip de burayı kirletmediği, temiz oldu. Çok hoştu gerçekten. Umarım da hep böyle kalır. <laughs> Belki yarın değil ama gelirim ilerisi için yine.
Diyarbakır'dan geldim. Son 4 yıldır Gümüşhane'deyim. Gördüğünüz gibi güzel bir doğa paylaşımımız var. Sosyal medyadan bilgileri aldık. Biz de buna dahil olmak istedik. Bu paylaşımı da sağlamak istedik. Yo, gayet güzeldi. Herhangi bir zorlama söz konusu olmadı. Hem doğal güzellikleri var hem de insanlar olarak da güzel. Çevrede güzel. Yani katılabileceğiniz sosyal aktiviteler fazlasıyla var diyebiliriz.
Güdak rehberliğinde Gençlik Spor İl Müdürlüğü 25 personelimizle bugün yürüyüşe katıldık. Geçen sene de Güdak'la birlikte bir yürüyüşümüz olmuştu. Her ay farklı güzellikte geldik. Tertemiz göllerini gördük. Harika bir yürüyüş oldu. Zorlanacak olan arkadaşlarımız vardı ama onlar da şunu söylediler. Yani bu güzelliklere değerdi bu yürüyüş. Baştan yürüyüşe başladığımız zaman bazı arkadaşlarımızın korkuları vardı. Yapabilir miyim diye ama yani yürüyüşe devam ettikçe, o güzellikleri gördükçe hepsi o yorgunluklarını, o korkularını yendi yani. Yarın olsa yarın gelirim ve arkadaşlarına da çok tavsiye edecek olanlar var. Onları da söylüyorlar. Arkadaşlarım adına Gümüşhane Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne ve GÜDAK'a çok teşekkür ediyorum.
Bugün Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile ortaklaşa bir program düzenledik. Bölgemizin en güzide yerlerinden Artabel Gölleri Tabiat Parkı'nı gezdik. Bugünkü gördüğümüz göl sayısı yaklaşık irili ufaklı 10 göl ziyaret ettik. Güzel bir katılım vardı. Çok güzel bir havada gezdik. Yaklaşık 63 kişilik bir katılımla 9 kilometrelik parkuru 6 saatte tamamladık. Bütün göllerde hemen hemen bir yarım saat 45 dakika dinlenip Bol bol fotoğraf çektik, dinlendik. Doğanın harika havasını kokladık, içimize çektik. Hem gezdik hem eğlendik. Yani barajlara baktığınız zaman göllerimizin doluluk oranı çok güzeldi. Yani her sene gördüğümüzden bir 15-20 santim düşüktü ama gayet güzeldi. Su gayet güzel akıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Eylül'de tek eksiğiz, çiçeklerimiz yok bu doğada. Haziran ve Temmuz aylarında gelecek ziyaretçiler daha güzel çiçek ve doğayı görebilirler. Ama biz göllerimizi ve doğayı güzel bir havada seyrettik bugün. Artık kış geliyor mesajını veren vargitlerimizi gördük. Yavaş yavaş artık yükseklerden, doğadan çekilin mesajını veriyordular. Mesajımızı aldık. Artık yükseklere program yapmayacağız.